Selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi dostlar, ufak ufak kış yüzünü göstermeye başladı. Havalar soğudu. Ben de buhar camı yapayım dedim. Önceki buhar camları tek parçaydı. Dedim böyle bu ön taraf açıklık olsun. Buradan istediğim zaman elimi sokayım, müdahale edeyim. Diğer tarafta iki parçaydı böyle. İşte kaldırıyorduk, indiriyorduk falan, zor oluyor diye böyle bir şey yapayım dedim ama bu da hoşuma gitmedi. Çünkü kat kat böyle her yer cam, parça parça gibi durdu. Buna da aynısını yaptım ama sonra bu tek parça olarak kapattığını görünce dedim, hani ölçmeden de yaptım. Şuralara böyle boşluk bıraktım. Bu boşluklar da bayağı böyle bir şey oldu. Büyük oldu. Ondan sonra keşke biraz daha böyle hani milim milime ölçerek yapsaydım. Sadece boyutu ölçtüm. Zaten eni belli falan gibi düşünerek. Ama bu böyle tek parça oldu. Şimdi elimde çok az yine bir cam var. Muhtemelen bunları tekrardan yapacağım. Ama eskisi gibi iki parça yapacağım. Çünkü böyle yani parça parça <laughs> benim işim değildi yani. Ondan sonra bunlar var. Bunları halledeceğim. Isıtıcıları yaktım bu arada. Çünkü ısı 23 dereceye falan düşmeye başladı. Şimdi mesela hava bir ısınıyor bir soğuyor. O da balıklar için iyi bir şey değil. Direkt beyaz beneği kendilerine çağırıyorlar. Gel gel diyorlar beyaz beneğe. Onun için bu hava sıcakları bir inip bir düşmesi. Bunda siz de dikkat edin. Ani hava ısı değişimleri beyaz beneğe yol açıyor. Onun için ısıtıcıları artık çalıştırdım. Her iki tarafta da ısıtıcı artık çalışıyor. Burada da yine taban ısıtıcı var. Ondan sonra burada aynı ona keza. Ama buradaki film ısıtıcıyı bu aşağıya indireceğim. Şimdi burada Japon yavru olduğu için artık bunlar bu sıcaklık şeyinde kendilerini kurtarabilirler. Yani soğusa da dahi. Ah. İçeri Yani muhtemelen buradan aşağı atladı. Atlamış ki yani muhtemelen öyle olmuş. Çünkü <laughs> ben atmadığıma göre. Ay eşek sıpası. Daha önceden karides topluyordum buradan. Karidesler aşağı atladıklarında buralarda karidesler oluyordu. Bu sene, bu yaz hiç olmadı. Camları çıkarttığım zaman. Bu yaz hiç olmadı. Tam işte camları kapattık falan derken bir tane Tuxedo Koi lepistesimiz buraya atlamış. Onu alırım şimdi birazdan. Neden bahsediyordum? Buraya şey yapmayacağım. Buraya koyacağım film ısıtıcıyı, pardon. Ondan sonra burada film ısıtıcı olmayacak. Zaten burada bir şey de yapmayı düşünmüyorum. Sadece karides, siyah gül karideslerden koymayı düşünüyorum. Normalde de buranın sıcaklığı zaten karideslere yetiyor. Onda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ki zaten geçen sene de burada hiçbir ısıtıcı yok. Burada da yine ısıtıcı olmayacak. Burada sakuralar olacak. Belki de bir ara söylemiştim burayı bozacağım diye. Çünkü artık iyice coştu burası. Bir de kafamda bir şey var. Onu yapmak istiyorum. Ondan sonra burayı bozduğumda da yine aynı şekilde ısıtıcı olmayacak falan filan. Yani geçen sene burası ısıtıcısız takıldı ve üreme de oldu. Burada da dediğim gibi siyah gül karidesler olacak. Film ısıtıcıyı buraya alacağım. Burada da işte belki lepistes falan filan, Tuxedo Koi lepisteslerden yine devam edeceğim. Şimdi Tuxedo Koi lepistesler, burası sırf yavru oldu arkadaşlar. Anaç sadece iki tane büyük dişi kaldı. Ondan sonra buradan yavru almam biraz daha uzun bir zaman olacak. Ama buradaki balıklar artık yavrulamaya başladıkları için burada da yavrular patır patır geziniyorlar. Yani burada bir döngü başladı. Ama burada uzun bir zaman yavru olmayacak muhtemelen. Ha, bir de burada dişiler ayırmıştım. 8 tane dişi ayırmıştım buradaki kardeşlerinden. Yani bunlar bir büyük kardeşleri. Onların yanına bir küçük kardeşleri dişi olarak attım. Burada erkekler var büyük olarak. Ondan sonra 8 tane ayırmıştım. 8'ini de buraya attım. Bir de Yine buradaki dişilerin kardeşlerinden vardı. Yine burada. Yani biraz burada dişiyi fazlalaştırmış oldum. Ondan sonra bu ara salyangoz aldım. Nerite salyangozlardan. Onu da söylemiştim galiba. Daha önceden ki videolarımda aldım mı demiştim, alacağım mı demiştim. Çünkü bunları aldım. Buraya gelirken unuttum. 2-3 gün sonra tekrardan almaya gittim. Her neyse yani en nihayetinde aldım. 2 tane burada var, 2 tane burada var. Faydasını direkt gördüm mü? Evet. Camlar biraz <laughs> daha temiz oldu. Gerçi bu camlar yine temizdi. Temizlemiştim bunları ama arka camlar falan fark ediyorum. Biraz daha farklı bir temizlik var. Yalnızca eğer yanlış görmedi isem şu arkada bir kıl yosun, böyle hani ufak bir kıl yosun şey olmuştu, topağı diyeyim. O yok. Eğer bunları salyangozlar yediyse süper bir şey. Yani bir bitkili akvaryum için süper bir şey. Ama bunların mesela atıyorum mosları da falan yediği biliniyor. Öyle de bir şey varsa yine bir zayiat. Ama mos olmayan akvaryumlarda kullanılabilecek çok güzel bir salyangoz. Bunu biraz daha takip edeceğim. Eğer öyle bir şey olursa bunları fazlalaştırırız yani. Tam bunların yosun yediğini vesaire şunları falan biliyorum. Ama kıl yosun, işte sakal yosundur, kıl yosundur falan bunları yiyorsa afiyetle, bu benim gözlemlediğim kadar bir netice alınıyorsa çok güzel. Ama burada mesela katiller var. Katiller bunlara muhakkak dokunuyor. Dokunur yani. Çünkü elma salyangoza dokunuyorlar. Rahat bırakmıyorlar hayvanı. Bir de burada da ve yine de burada birer tane elma salyangoz var. Ama onlar nerede? Birisi şu kütüğün altına girmiş. Bakın. Buradaki. İlk önce bak. Onu da gördüm. O da şurada bakın. Tam parmağım hizasında piponun altında. Ondan sonra bir tane de yine midye aldım. Attım içine. Bunlar battılar. Hani kuma gömdüler kendilerini. Bunlar hiçbir şey yapmadı. Bunlar da böyle takılıyor demek ki. Yani bunlar da elimde vardı da bir tane ölmüştü. Onun için bir tane aldım yani. Öyle Dursun diye akvaryumda. Bu ara en son yavru teleskoplar. Bunlar kalanlar. Onlar da bu boyda oldular. Ondan sonra birden bir gelişim oldu. O da güzel oldu. Bir de onların da aynı kardeşleri burada. Yanlarına da mos attım. Böyle tırtıklasınlar diye onu fazlaydı elimde. En azından öyle oyalansınlar diye. Hani onlar bunlar hani buradan gidecek vaziyete geldiklerinde dahi onu tamamıyla hani yiyecek konuma gelmezler yani. Onun için onu tekrardan alıp bir yerde bir taşa veya bir kütüğe sarsam yine toparlanır yani. Onda bir sıkıntı olmaz. Yani akvaryum odamda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Böyle videoyu kapatırken de ufaktan bir yakın çekim yapayım. Rotolalar artık tamamıyla filiz vermeye başladı. Artık uzama evresine geçecekler. Ama üstlerden hep ben filizleri görüyorum. Hani uzamak için çıkan filizleri görüyorum. Ondan sonra böyle yakından da siz de görebilirsiniz. Ondan sonra onlar artık uzama safhasına geçtiler. Aynı şekilde burada da bakın artık toparlandılar yani. Artık mesela burası daha çok toparlanmış. Şu an ne kadar gösterebilirim onu da bilmiyorum ama hani burası artık uzama safhasına başlamış yani. Burada lotus bitkisi vardı, onu biliyorsunuz. Ertan biradere verdim. Buraya da buradan budadım. Çünkü onlar da suyun üstünde artık kıvrılmışlardı. Bitkileri buraya ektim. O da böyle bir görüntüsü oldu. Aslında farklı bir şey düşünüyordum. Ama bu oldu. Bunu da uzun bir zaman ellemeyeceğim. Orada biraz daha büyüsünler. Şu mosu bir arkadaşıma vereceğim. O artık iyice gölge yapmaya başladı. Yani durumlar böyle. Yoksa ben anlattıkça anlatacağım. Daha olaylar, hani bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler daha var. Onları anlatacağım. Yani akvaryum odamda son durumlar böyle. Her şey güzel gidiyor çok şükür Allah'a. Herhangi bir sıkıntı yok. Maşallahlarınızı esirgemeyin. İnşallah daha güzelleri sizin olur. Bitkili akvaryum, her zaman söylüyorum. Bitkili akvaryum candır. Böyle kafanızı dağıtmaya, günün stresini atmaya birebir bir şey. Yani durumlar böyle. Biraz da böyle yakından da göstereyim dedim size videoyu kapatırken. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.